Merhaba, bu videomuzda Microsoft Project, MS Project üzerinde teorik olarak son konumuz raporlar konusunu işleyeceğiz. Raporlar karşımıza birçok noktada çıkabiliyor. Rapor menüsünden elde edebileceğimiz birçok rapor var. Ve raporu elde ettikten sonra da rapor tasarımı, tablo tasarımı ve düzen şeklinde yine ekstra menüler, açılır menüler karşımıza çıkıyor. Şimdi raporlarda hazır rapor şablonları, MS Project'in hazır birçok rapor şablonu var. Yani şöyle toparlayayım. Şimdi biz MS Project'in rapor menüsüne gittiğimizde birçok hazır rapor şablonu görüyoruz. Ve kendimiz de özel bir rapor şablonu oluşturabiliyoruz. Örnek, rapor üzerinden bölümü analiz edebiliriz bir rapor üzerinden. Project Overview şablonuna tıkladığımızda ekranda da gördüğünüz üzere raporun bir kısmı sabit text metinlerinden oluşurken bazı kısımları ise dinamik alanlardan oluşuyor. İşte panolar, dashboardlar, projenin özeti halindeki raporları bize sunuyor. Kaynaklar, resources, kaynaklarımızla alakalı genel bir durumu ve fazla yüklenilmiş kaynakların raporunu çekmemizi sağlıyor. Maliyetler, costs, en çok kullanılan rapor tipi ve projenin mali verilerini gözler önüne seriyor. Nakit akışı, kazanılmış değer analizi gibi rapor olanakları sunuyor. Sürüyor, in progress, geciken aktiviteler, kritik görevler, kilometre taşları hakkında bilgiler sunuyor. Özel specials kendi raporumuzu oluşturmamızı sağlıyor ve örnek olarak kendi raporumuzu oluşturmak istediğimizde bunun mantığını kavradığımızda hazır raporları da daha etkin kullanabiliyoruz. Yani bir rapor elde ettik. Rapor tasarım menüsünde alan listesi bölümünde görevler, kaynaklar, buralardan alanları kullanarak kendimizde özel bir rapor yapabiliyoruz. Bununla birlikte şimdi birçok rapor kategorisi saydım. İşte pano, dashboard, kaynak, resource, maliyetler yani costlar ve in progress sürüyor, özel specials ki kendi raporumuzu oluşturmamızı sağlıyor dedik. Şimdi bu kategorilerde elde edebildiğimiz başlıca raporlardan bir tanesi mesela maliyet genel görünümü.
Bu maliyet genel görünümü üzerinde işte maliyet ilerleme ve maliyet durumu, maliyet durumu, sonra göreve göre kalan maliyet, fiili maliyet, temel maliyet, maliyet ve maliyet farkları ve yine bizim işte maliyetimiz ve şu anda kalan maliyet, yani kullanıp kullanmadığımız, ne kadarını kullandığımız, bütün bunları elde edebiliyoruz. MS Project üzerinde data ile oynamak ve modellemek bazen yeterli olmayabiliyor. Yani günün sonunda bu konuda özelleşmiş bir çözüm olmayabiliyor. Muadillerine göre rapor kısmı oldukça güçlü olmasına rağmen veri ile ilave oynamalar yapmak istediğimizde Excel'e ihtiyacımız oluyor. Bu noktada da Excel'e alabiliyoruz raporlarımızı. Görsel raporlar komutu, rapor menüsündeki görsel raporlar komutunu tıklayarak Excel'e alabiliyoruz. Ve Excel üzerinde de istediğimiz düzenlemeleri yapabiliyoruz ki dediğim gibi birçok aslında rapor seçeneği sunuyor bize. O açıdan da muadillerinden de oldukça üstün. Raporlar her zaman bir amaç değil, araç olmak için kullanılmalı. Bunun için template'ler çoğu zaman bize yön gösterse de öne çıkarmak istediğimiz raporu New Templates, yeni şablon, şuradaki yeni şablon New Templates'e basarak kendi raporumuzu çıkarabiliyoruz. Mesela New rapor menüsünde görsel raporlardan ulaştığımız bu pencerede New Templates'e bastığımızda işte yeni bir şablon oluşturuyoruz. Burada öncelikle rapor menüsü dedik. Görsel raporlar, yeni şablon, New Template ve sağ tarafa dördüncü olarak açılan pencerede şurada görsel raporlar yeni şablon penceresinde işte Excel için mesela raporlamak istediğimiz veriyi seçiyoruz. İşte görev kullanımını mı raporlayacağız, ne yapacağız? Sonra alanları seçebiliyoruz. Alan seçiciye bastığımızda görsel raporlarla ilgili alan seçici kısmında işte sol taraftaki alanları sağ tarafa atarak bu alanlara göre bir rapor oluşmasını sağlayabiliyoruz. Evet, tüm bunlarla birlikte aşağı tarafta özel alanlar da var. Özel alanları da oluşturduğumuz özel alanlar varsa bunları da ekleyebiliyoruz ve seçili özel alanlarla birlikte de raporumuzun formatını özel bir format olarak özel bir şekilde geniş kapsamda oluşturabiliyoruz.
Evet, videomuz burada sona eriyor. Teorik olarak Project ile ilgili anlatacaklarımız da bu kadar. Bundan sonrasında uygulama videolarımız gelecek. Tekrar bu videomuzun sona erdiğini söylemek isterim ve şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.